Babası sirkeciyle resim çekiyor.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kolların kısa diye çekmedim kollarını. Bunları da hazırlamışlar. Biraz da ben ayıklayayım, şikayet ediyorlar iş tutmuyormuşum.
Baba, uykulu uykulu hoş geldin baba.
He.
Neyse bu geldi tabi sarılıyor.
Ayşe ablam Allah ondan razı olsun, çayımızı doldur.
Kız git şuradan. Git kendini çek.
Sen ihtiyarsın, sana bir şey olmaz.
Ta he.
Günah olmaz sana. Şimdi anca çekeyim.
Abla de.
Keşkek pişirmiş Ayşe ablam. Kesesine bereket. Ali Osman eniştemin ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor. Burada da herhalde kellenin suyu var. Bir kelle vardı çünkü.
Ya gel şu kardeşine su getir.
Ben giderken.
Kılıçlarını yıkma.
Bakayım bunun içinde duruyor mu? Bence bunun içinden almışlardır. Aa, kelleden kalan kemikler.
Ne diyorsun kız?
Kelleden. Bunlar da bulaşıkları kim yıkayacaksa.
Kolay gitti.
Sen?
Hı?
Kolay gitti.
Su yok. Tarafa.
Amcamın kızı görevlerimi saydı. Masayı sildim, suyu getirdim. Şimdi yaprak toplayacakmışım. Çünkü yengem bana, çünkü ben seviyorum. Yaprak ne yapacak?
Yırt.
Yırtma. Yapraktan yırtma yapacak. Dur, başaracağım.
Yırtmayın.
Çünkü yengem bana yiyeyim diye İskilip usulü yapraktan yırtma yapacak. Kellerin etleri burada.
Ali Baba'nın çiftliğinde de öyle değil. Şeyde girişinde öyle yapıyor.
Nasıl yapayım enişte?
Ali Baba'nın çiftliği de <laughs> tamam yok.
Kız atılmışım tamam. Ali babayı çek.
Ali Baba'nın çiftliğinde diye yapacakmışız. Karıştırıyoruz keşke. Mis gibi koktu.
Kız sus.
İnanamazsınız.
Allah Allah.
Harika. Yaprak toplarken böyle üzümün üzerindeki yapraklar alınmaz. Yırtmalık yaprak toplanırken de bu filizler kırılmayacak. Şöyle nazikler alınacak. En uçtakilerin hepsi bitirilmeyecek. Mesela bu da nazik. Bu da alınır. Gördünüz mü? Soğanın tohumları. Bakın ilk hali de şöyleymiş. Gördünüz mü? Bunlar da biber. Bunlar fasulye. Bu ayva.
Şunlar çilek. Çilek. Ya. Ayvalar bakın. Olmaya başlamış. Onlar kabak. Onlar da vişne. Şimdi tarif edeyim size. Bu koparılmayacak. Bu da koparılmayacak. Yırtmalık için bu koparılacak. Tamam mı? Bir de bu koparılacak. Bunlar yırtmalık içinler. Yani yeri önemli. Şimdi şu filiz ya. En uç koparılmayacak. Şu küçücükler koparılmayacak. Mesela şu koparılacak. Evet.
Öyle oraya gider.
Şunlar soğanın tohumu.
Orada park var mı? Şehitlik var ya orada.
Eniştemin güller.
Onu gördün mü Hürriye?
Neyi?
Frambuazı. Güzel.
Bunu mu diyorsun? <clears throat> Yedim ama beğenmedim.
Yengem bile niye yolladın?
Bu da salıncak keyfimiz. Bunlar da vişne. Mesela bu olmuş. Toplarken böyle toplanmaz. Böyle yenir sadece. Toplarken şöyle toplayacaksınız bak. Sapıyla. Böyle. Bu şekilde toplayacaksınız. Şunlar olmuş.